Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Mart Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kurumların da hisselerle ilgili hedef fiyatları var arkadaşlar. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Şimdi VBT yazılım kayıtlı sermaye tavanını ve geçerlilik süresinin uzatılması ile ilgili SPK'ya bugün başvuru yaptı. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 120 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 3 milyar 844 milyon TL olacak. SPK başvuru tarihi 20 Mart 2025. SPK ve Ticaret Bakanlığı nezdinde gerekli izinlerin alınmasına ve izinlerin alınmasını takiben de ilgili değişikliğin yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına oy birliğiyle karar verilmiş. Burada kayıtlı sermaye artırma oranı %3103 arkadaşlar. %3103 oranında sermaye tavanını VBT yazılım artırıyor. Diğer haber Yibitaş Yozgat İşçi Birliği arkadaşlar. %299.900 oranında bedelsiz sermayesini artıracak bu şirket. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 299.9 milyon TL. 19 Mart 2025 tarihinde, yani dün SPK'ya başvuru yapılmış arkadaşlar. Haber bugün güncelleme olarak paylaşıldı. Dün hisse tavan olmuştu arkadaşlar. Bugün bakalım nasıl fiyatlanıyor. Yibitaş bugün de tavan arkadaşlar. Bugün de %10 yükselişte. Hissenin fiyatı 140.000 TL oldu arkadaşlar. Bir hisse 140.000 TL oldu. Zirve Mayıs 2024'te 225.000 TL görülmüş. CVK Maden'in bir yeni iş ilişkisi haberi var. Burada açıklama şöyle: bağlı ortaklığımız Hayri Ögalman Madencilik AŞ Türkiye'de yerleşik bir şirket ile krom cevheri satışı konusunda anlaşmıştır. Alınan sipariş kapsamında 31.12.2025 tarihine kadar teslim edilecek malların bugünkü fiyat üzerinden KDV dahil yaklaşık tutarı 860 milyon 100 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yani 22 milyon 644 bin dolar yapıyor. Evet, krom cevheri satış konusunda anlaşmışlar. CVK Maden'in haberi. Şimdi Mistral Gayrimenkul'ün da bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili tarih netleşti. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %250. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 335 milyon TL. Mevcut sermaye 134 milyondan 469 milyon TL'ye çıkacak. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 21 Mart 2025. Yani yarın başlıyor arkadaşlar. Payların hesaplara yatacağı tarih de 25 Mart 2025. Şirket Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ.
Diğer haber Smart Güneş Enerjisi şirket kurulumu ile ilgili bir haber paylaştılar. Burada açıklama şöyle: şirketimizin depolamalı güneş enerjisi santrali edinimi kurulumu ve geliştirilmesi faaliyetlerinin yürütülmesine ilişkin olarak şirketimizin %100 oranında paya sahip olduğu 1 milyon TL sermayeli Smart Yeşil Enerji Depolama Anonim Şirketi ünvanlı şirket kurulmuş olup tescil işlemleri tamamlanmış. Depolamalı enerji santrali kurulumu edinimi geliştirilmesi faaliyet konusu. Diğer haber Europower Enerji'nin ihale haberleri var. Europower Enerji'nin arkadaşlar. Açıklama şöyle: Europower Enerji AŞ %60 oranında bağlı ortaklığı ve Girişim Elektrik AŞ'nin de dolaylı bağlı ortaklığı PIK Solar Teknoloji AŞ, TİH Genel Müdürlüğü Merkez tarafından gerçekleştirilen ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyat vererek ihalede birinci olmuştur. İhale baz bedeli 248 milyon TL. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirilecektir denmiş. Yine Europower Enerji'nin bir ihale haberi daha var. Burada da açıklama şöyle: şirketimiz Sakarya Organize Sanayi Bölgesi tarafından gerçekleştirilen 154 kW indirici trafo merkezi ve Ferizli trafo merkezi revizyonu yapım işi konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale baz bedeli 160 milyon TL. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirilecektir denmiş. Diğer haber Ege Profil'in. Burada kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve süre uzatımı için SPK'dan onay alınmış. SPK onay tarihi 19 Mart 2025. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 120 milyon. Yeni kayıtlı sermaye tavanı 2,5 milyar TL olacak. Yani burada oransal olarak bakıldığında %1983 oranında sermaye tavanını Ege Profil artıracak. SPK'dan onay almışlar. Ticaret Bakanlığı'nın iznini mütakiben de yapılacak ilk genel kurul toplantısında ortakların onayına sunulacakmış. Şimdi BİM Birleşik Mağazalar da arkadaşlar pay geri alım programı başlatıyor. Burada geri alıma konu pay miktarı 4 milyon adet, ödenecek azami tutar da 2 milyar TL. Şimdi Sermaye Piyasası Kurulu'nun 19 Mart 2025 tarihli ilke kararına istinaden şirket paylarının borsadan geri alım yapılabilmesine, geri alıma konu edilebilecek azami pay sayısının 4 milyon adet olarak belirlenmesine, şirket iç kaynaklarından karşılanmak üzere en fazla 2 milyar TL olarak geri alım için ayrılacak fonun tutarı arkadaşlar 2 milyar TL olarak belirlenmesine, geri alıma konu azami pay sayısına ulaşılmasını takiben de programın sonlandırılmasına, her halükarda geri alım programının yapılacak ilk genel kurul toplantısına kadar geçerli olmasına, pay geri alım programının ve program kapsamında yapılacak alımlarında ilk genel kurul toplantısında ortakların bilgisine sunulmasına, işlemler içinde Mali İşler Başkanı'nın yetkilendirilmesine karar verilmiş arkadaşlar. Evet, BİMAS geri alım programı başlatıyor.
Şu anda saat 4'ü çeyrek geçiyor arkadaşlar. Borsamızda tavan olan hisseler Egepo var. Egepo %10 yükselmiş. Körfez Gayrimenkul %10 yükselmiş. TSKB Gayrimenkul %10 yükselmiş. Turex %10 yükselmiş. Yibitaş %10 yükselmiş. Tekfen %9.9. Avrasya Gayrimenkul %10 yükselmiş. Yani gayrimenkuller bugün gidiyor. Binbin %9.9, İHAS %9.9, Kuştur %9.9, QNB Bank %9.9, Intek %9.9, Megap %9.9, Altınay %9.6, QNB Finansal Kiralama %9.5, Çelha %9.2, Sümer Varlık %9.1. Evet, en fazla yükselen bunlar arkadaşlar. Yabancıların alış rakamlarını da sizlerle paylaşacağım. Yabancılar 14 Mart haftasında 480.1 milyon dolarlık hisse senedi alımı yapmışlar arkadaşlar. Yurt dışı yerleşikler devlet iç borçlanma senedi tarafında ise nette 1 milyar 565 milyon dolarlık alım yapmışlar. Böylece yabancıların borsadaki hisse alımları ikinci haftasına taşınmış oldu. Yabancılar bir önceki haftada da 216.3 milyon dolarlık hisse senedi alımı yapmışlardı. Şimdi yabancı alımları ile ilgili arkadaşlar şurada 2017'den itibaren yabancılar her yıl borsamızda nette satıştaydı. En son 2024'te 3 milyar dolarlık net satış yapmışlardı ama 2025'e alımlarla başladılar. 2025 Ocak ayında nette 253 milyon dolar hisse senedi alımı yapan yabancılar 2025 Şubat ayında da 301 milyon dolarlık net alım yaptılar. Şubat ayında en fazla Garanti Bankası hissesini almışlar. 125 milyon dolar. En fazla sattıkları da Şubat ayında BİMAS. BİMAS'ta da 88,5 milyon dolarlık net satış yapmışlardı. Burada aldıkları hisseler, sattıkları hisseler yazıyor. Ocak ayı da burada arkadaşlar. Mart ayının tamamı açıklandığında da sizlerle yine burada Excel'de paylaşacağım. Şimdi kurumların hisselerle ilgili hedef fiyatları var. Bunları da sizlerle paylaşayım. Şimdi Ahlatçı Yatırım mavi için hedef fiyatı 124 TL 8 kuruş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Ahlatçı Yatırım mavi için hedef fiyatı 124 TL 8 kuruş. Mavi için şu ana kadar 4 kurumun ortalama hedef fiyatı 125 TL 10 kuruş oldu. Yine Oyak Yatırım da mavi için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Oyak Yatırım'ın da mavi için hedef fiyatı 120 TL'den 118 TL'ye düşürmüş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. 118 TL. Tacirler Yatırım mavi için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş.
Tacirler Yatırım Mavi için hedef fiyatı 147 TL'den 135 TL'ye düşürmüş ve tavsiyesini al olarak korumuş. Şu ana kadar Mavi için toplam 6 kurumun ortalama hedef fiyatı 125 TL 6 kuruş oldu. Yine burada Tera Yatırım Coca-Cola içecek için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Tera Yatırım'ın Coca-Cola için hedef fiyatı 81 TL 7 kuruş. Endeks üstü getiri olarak başlatmış arkadaşlar. Hisseyi takip listesine almış. Tera Yatırım Coca-Cola'yı takip listesine almış. Hedef fiyatta 81 TL 7 kuruş. Coca-Cola için şu ana kadar sizlerle paylaştığım 8 kurumun ortalama hedef fiyatı 79 TL 9 kuruş. Tera Yatırım Anadolu Efes için de hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Tera Yatırım'ın Anadolu Efes için hedef fiyatı 229 TL 4 kuruş. Endekse paralel getiri demişler ve hisseyi takip listesine eklemişler arkadaşlar. Anadolu Efes 229 TL 4 kuruşla takip listesine eklemişler. Anadolu Efes için şu ana kadar sizlerle paylaştığım 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 251 TL 10 kuruş oldu. Yine Tera Yatırım Anadolu Grup Holding için hedef fiyat 524 TL 50 kuruş ve ağırlığını artır olarak başlatmış. Anadolu Grup Holding için Yapı Kredi Yatırım'da 532 TL hedef fiyat vermişti. Yani iki kurumun ortalaması 528 TL 30 kuruş oldu. Şimdi Kıraç Galvaniz de bugün arkadaşlar pay geri alım programı başlattı. Şimdi bu sabah sizlerle paylaştığım videoda Sermaye Piyasası Kurulu'nun pay geri alımını kolaylaştıran bir haberini paylaşmıştım. Bir açıklaması vardı. Burada SPK'nın 19 Mart 2025 tarih ve sayılı ilke kararı kapsamında şirketimiz yönetim kurulu tarafından geri alım programı başlatılması diye belirtilmiş. Yani şirketlerin artık geri alımları eskisine göre daha rahat olacak gözüküyor. Ve bugün BİMAS'tan sonra Kıraç Galvaniz de geri alım programı başlatıyor. Bu kapsamda şirketimiz paylarının Borsa İstanbul AŞ'de oluşan fiyatının şirketimiz faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmasını sağlamak, sağlıksız ve istikrarsız fiyat oluşumunun önüne geçmek ve pay fiyatının gerçek değerine gerekli katkının sağlanarak pay sahiplerinin hak ve menfaatlerini korumak amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu'nun konuyla ilgili düzenlemeleri çerçevesinde pay geri alımı yapılmasına, geri alım için ayrılacak fonun azami 250 milyon TL olarak belirlenmesine, söz konusu fonun şirketimiz öz kaynaklarından karşılanmasına, geri alınacak azami pay sayısının 5 milyon lot ile sınırlandırılmasına, Pay geri alım programı için azami sürenin genel kurul toplantısını müteakip 12 ay olarak belirlenmesine, geri alım işlemlerinin şirketimizin faaliyet sonuçları ve finansal durumuna ilişkin herhangi bir olumsuz etkisi olmayacağının yönetim kurulumuzca öngörüldüğünün kamuya duyurulmasına ve söz konusu pay geri alımında ilke kararında belirlenen kurallara uyulmasına karar verildiği hususu kamuoyunun ve yatırımcıların bilgisine sunulur demişler arkadaşlar. Evet, Kıraç Galvaniz'in bu haberi de bugün paylaşıldı. Böyle genel haberlere de bakıyorum arkadaşlar. Size aktaracağım bir şey var mı diye. Yani bugün banka endeksinde düşüş yine devam ediyor. Banka endeksi %8.2 düşüşte arkadaşlar. Dün de ciddi anlamda düşmüştü. Evet, dün de düştü. Bugün de düşüyor. Banka endeksi %8.2 düşüşte. Yani banka endeksinin düşüşüne rağmen endeks yine iyi dayanıyor. BIST 100 endeksi şu anda %1,5 düşüşte. İngiltere Merkez Bankası bugün faiz kararını açıkladı arkadaşlar. İngiltere'de faizler değişmedi ve faizler %4,5'ta kaldı. İngiltere'de faizler %4,5 arkadaşlar. Saat 3'te açıklandı faiz kararı. Yine bugün Moldova Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Moldova'da faizlerde değişiklik olmadı ve Moldova'da faizler %6,5 arkadaşlar. Moldova'da faizler %6,5. İsviçre Merkez Bankası arkadaşlar faiz kararını açıkladı. İsviçre'de faizin düştüğüne bir bakın. İsviçre Merkez Bankası faizlerde 25 baz puanlık indirim yaptı ve İsviçre'de faizler %0.25 arkadaşlar. İsviçre'de faizler %0.25. İsviçre Merkez Bankası'nın 2025 enflasyon tahmini de %0.4 arkadaşlar. İsviçre Merkez Bankası'nın 2025 enflasyon tahmini %0.4 ve faizler de %0.25. Yani İsviçre'de enflasyonda bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Böyle olunca da faizler sıfıra yakın. %0.25 sadece faizler. Evet, sizlere aktaracağım haberler şu aşamada bunlar arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.